İzleyiciler, 2007-2008 elit grubuyla birlikteyiz. Şu anda antrenmanlar başladı.
Çevre kontrolünü yapın abi.
Biz de onlara misafir olduk.
Gözünüz bende. Topun sektiğini görün.
Şu anda ısınma çalışmaları gerçekleştiriyorlar.
Hadi Ali, hadi aslanım.
Talip hocalarıyla birlikte. Hocalarının verdiği komutla duruyorlar gördüğünüz gibi.
Evet. Şimdi herkes olduğu yerde kalsın. Top ver bana. Bu sefer sarı tabak Cruyff dönüşüydü. Bu sefer de ne oldu? Çapraz. Bu. Bir defa bunu yaptık. Bu. Tek ayak. Tamam çocuklar. Tek ayak. Sarı, çalım, mavi durma. Devam et. Sahanın her yerini geziyoruz.
Hoca ben duyamadım. Hoca duyamadım ben çünkü
Gel gel. Yanıma gel gel gel. Evet, ver topu bana. Evet, hani bunu çalıştık ya, bu çalıştık. Bu sarı bu. Mavi gene bu. Tamam. Evet, çevre kontrolünü yapıyoruz, bir gözünüz bende. Daha canlı sürelim o topları. Sahanın her yerine yayalım.
Şimdi Talip hocamızla birlikteyiz. Çok kısa. Hocam ne yapıyorlar antrenmanda?
Şu anda ısınma yapıyoruz. Fakat ısınma yaparken top ile birlikte top sürmeyi ve aynı zamanda çevre kontrolünü öğretiyoruz çocuklara. Ben burada hiçbir sesimi çıkartmadan onlara komutumla sadece el kaldırarak mavi tabak örneğin duruyorlar.
Evet, çok
Sarı tabakta da çalım çeşitlerini çalışıyoruz. Yani bu şekilde çalışmamız sürüyor.
çok güzel. Bundan sonra ne çalışacaklar?
Bundan sonra burada bir pas drillimiz var. Ondan sonra da çift kale maça geçiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Devam et, devam et.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, kaliteli bir biçimde antrenmanlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
Bravo.